Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyu ele alıyoruz. Çocuğunuzu özel okula mı göndermelisiniz yoksa devlet okuluna mı? Biliyorsunuz hepimiz çocuklarımızın en iyi eğitimi almasını istiyoruz. Ama hangi okul türü gerçekten en iyisi? Özel okullar pahalı ama daha iyi imkanlar sunuyor. Devlet okulları daha uygun fiyatlı ama kalabalık olabiliyor. Kafanız karıştı mı? Benim de. Ama merak etmeyin, bu videoda her iki seçeneği de en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz ve karar vermenize yardımcı olacak tüm bilgileri sizlerle paylaşacağız. Hadi başlayalım. Özel okullar denince akla ilk gelen şey tabii ki imkanlar oluyor. Daha küçük sınıflar, daha fazla bireysel ilgi, daha geniş bir müfredat. Çocuğunuz özel okulda adeta el üstünde tutulacak. Ayrıca spor salonlarından yüzme havuzlarına, müzik odalarından sanat atölyelerine kadar yok yok. Çocuğunuzun yeteneğini keşfetmesi için her türlü olanak sağlanıyor. Peki, ya İngilizce eğitimi? Özel okullar genellikle çift dilli eğitim veriyor ve yabancı öğretmenlerle çalışıyor. Yani çocuğunuz daha küçük yaşta İngilizceyi ana dili gibi konuşmaya başlayabilir. Elbette özel okulların avantajları saymakla bitmez. Ama bir de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Devlet okulları her şeyden önce daha uygun fiyatlı. Aile bütçenizi sarsmadan çocuğunuza kaliteli bir eğitim imkanı sunabilirsiniz. Ayrıca devlet okulları çocukların sosyal çeşitlilik içinde büyümesine olanak tanır. Farklı kültürlerden, farklı sosyoekonomik geçmişlerden gelen çocuklarla bir arada büyümek, çocuğunuzun sosyal becerilerini geliştirmesi ve empati yeteneğini artırması için harika bir fırsat. Chapter 3. Özel okul masrafları, bütçenizi aşmayın. Gelelim özel okulların en can alıcı noktasına, maliyet. Evet, özel okullar pahalı, hem de çok pahalı. Okul ücretleri, servis ücretleri, yemek ücretleri, kitaplar, kıyafetler derken yılda bir araba parası ödeyebilirsiniz. Tabii ki her özel okul aynı değil. Bazı özel okullar burs imkanları sunuyor. Ama yine de iyi bir araştırma yapmanız ve bütçenizi iyi hesaplamanız gerekiyor. Yoksa sonradan sıkıntı yaşayabilirsiniz. Chapter 4. Devlet okullarının eksikleri, kalabalık sınıflar, sınırlı imkanlar. Devlet okullarının en büyük dezavantajı, sınıf mevcutlarının yüksek olması. Bir sınıfta 40-50 öğrenci olabiliyor. Bu da öğretmenlerin her öğrenciyle birebir ilgilenmesini zorlaştırıyor. Ayrıca bazı devlet okulları özel okullara kıyasla daha az kaynak ve olanaklara sahip olabiliyor. Örneğin laboratuvarlar yetersiz kalabiliyor, spor alanları bakımsız olabiliyor. Tabii ki bu durum her devlet okulu için geçerli değil. Ama genel olarak bir karşılaştırma yaptığımızda özel okulların daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz.
Chapter 5. Karar sizin. Ama acele etmeyin. Sonuç olarak çocuğunuzu özel okula mı yoksa devlet okuluna mı göndereceğinize karar verirken birçok faktörü göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ailenizin bütçesi, çocuğunuzun ihtiyaçları, okulun sunduğu imkanlar. En doğrusu hem özel okulları hem de devlet okullarını yakından incelemeniz, öğretmenlerle görüşmeniz, hatta mümkünse okulları ziyaret etmeniz. Unutmayın, bu karar çocuğunuzun geleceğini etkileyecek önemli bir karar. Outro. Doğru karar için iyi düşünün. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Özel okul mu, devlet okulu mu? Cevaplaması kolay bir soru değil, biliyorum. Ama en azından artık karar verirken nelere dikkat etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Unutmayın, her çocuğun ihtiyaçları farklıdır. Ve en iyi okul, çocuğunuzun yeteneklerini en iyi şekilde geliştirebileceği okuldur. Eğer sorularınız varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.